Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Yiğit. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Minecraft'ta, modlu Minecraft'ta başlıyoruz ve bu sefer modlu Minecraft oynayacağız. Bu Minecraft biraz da shader pack'li Minecraft gibi gözüküyor. Gördüğünüz gibi burada inek var. Bakın şöyle animasyonlu bir modumuz var. Bu arada bugün geri döndüm ve birkaç da açıklama yapacağım. İlk olarak geri döndüm ve neden video çekmedim? Neden uzun süre boyunca bıraktım? Yaklaşık 3 ay boyunca video yapmadım. Çünkü ilk olarak telefonumla alakalı bazı sıkıntılar vardı. Telefonum uzun zaman içerisinde uzun yıllık olduğu için fazla ısınma yapıyordu ve telefonumun bir video yüklediğim zaman gerçekten gigabyte kaplıyordu ve benim telefonumun gigabyte'ı azdı. Bu yüzden videoyu bir süre bırakmak zorunda kaldım. Ayrıca bir köy bulduk video. Şu anda Minecraft'ta bir dakika. Aa, bugün iyi ballıyız ha. Bugün cidden ballıyız. Şöyle aşağı ineyim. Modlu Survival biraz da shader pack'li olarak düşünebilirsiniz bunu. Şöyle çapalar var. Bu ne? Mıknatıs taşı diyor. Şu altınların hepsini toplayalım. Minecraft çekeceğim. Brawl Stars'a da devam edeceğim. Özellikle Minecraft'ta modlu Survival'a devam edeceğim. O biraz daha iyi olacaktır. Şu an koyunu öldürmeye çalışıyorum çünkü gerçekten yüne ihtiyacım var yatak yapmak için. Şimdi yukarıya doğru çıkalım. O yüzden ondan dolayı da bir süre bırakmak zorunda kaldım ama şimdi geri döndüm. Günlük video gelebilir. Ya da böyle haftada 2 video gelebilir. Çünkü bu sefer daha rahat şekilde video yapacağımdan eminim. Koyun öldü. Böyle de modlu olarak bence güzel gözüküyor. Yani şöyle animasyonlu şeklinde aslında. Biraz da böyle shader pack gibi animasyonlar ve görseller daha güzel, daha böyle canlı gibi hissettiriyor bence. Böyle güzel yeni bir seriye de başlamış olduk. Şimdi köye doğru geçelim. Şimdi köyde samanları falan toplarım. Olmadı köyün yakınına yerleşiriz. Bence köyde gayet güzel duruyor. Şimdi ateş yeri falan var mı? Ben ona bakayım ben bir. Demirci yani. Demirci bulabilirsek demircinin evine. Demircideki malzemeleri alalım.
Yok abi, bura boş. Köy şey geldi zaten. Şimdi bir de şöyle yukarıya doğru çıkalım. Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Böyle bir evlere bakıyorum özellikle de. Bakın yatak mesela daha güzel. Yatağı alalım abi. Bu arada acıkmışım. Ben bir şuradan yemek yiyeyim. Bakın animasyonlar gerçekten daha güzel. Modlu olduğu için. Şimdi o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Biraz odun toplayalım bugün. Biraz odun toplayalım ve kendime böyle güzel bir küçük bir ev yapacağım şimdilik. Sonrasında maden gibi durumlara girişeceğimize söyleyebilirim. Bu arada aklımda gerçekten harika fikirler var. Minecraft'ta mobil üzerinden oynadığım için zor olur mu bilmiyorum. Ancak parkur haritası var bende. Parkur haritası başlayabilirim. Hatta Skyblock başlayabilirim. İkisi de gerçekten eğlenceli, eğlenceli oyun modları. Gerçekten de ikisine de başlamak istiyorum. Bu haftalık şimdilik bugün bu videoyu yapacağım. Yarınki duruma göre bakacağım. Belki yarın Brawl Stars gelebilir veya bir parkur haritası veya bu seriye devam edebiliriz. Onun için zaten yine desteklerinizi bekliyorum gerçekten. Desteklerinizle kanal büyüyor, gitgide büyüyecek. Ve sizlerle ilerleyen zamanlarda gerçekten güzel bir kanal olacağız. Şimdilik odunu kazıp oynamaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bu modlu Minecraft arkadaşlar. Minecraft'ın Actions ve Stuff diye bir modu var bunun. Shader Pack ve animasyonlu pack gibi bir tanıtımlı bir paket. Ve bence gayet de güzel. Şimdi ben evi nereye yapayım bak. Onu hiç düşünmedim. Bak şu köşe bence gayet iyi. Oraya doğru ben bir çıkabilir miyim? Evet, şöyle çıkarız, dur. Çubuk var elimde. Bak görüyor musunuz? Her şey daha güzel aslında şu an. Oyundaki her şey daha güzel duruyor. Bak bu köşeye yapabilir miyiz bilmiyorum. Bu köşeye yaparsak muhtemelen her şeyi görürüz ama ben bu köşeye yapmak istemiyorum şahsen. Ya da şöyle yapalım. Ben şimdi pek şey yapmayacağım. Bir tane crafting table yapalım. Ben direkt... Çubuk mu bu? Bakın animasyonlar daha güzel olduğu için kazmasıydı şeyiydi gerçekten çok daha güzel gözüküyor. Şimdi ben bunların tüm odunları ben bir odun yapayım. Sonra kılıca ihtiyacım yok. Kazma yapayım yeter. Şimdilik en azından. Evlerin birine çökeceğim. Köylü evlerinin birine. La geri koyduk. <laughs> Tamam. Şimdi kazma alacağım ve bir yerden kazmaya başlayacağım. Şuradan kazabilir miyim? Bakır var şurada. Peki buraya kazalım. Gördüğünüz gibi şöyle animasyonu var. Böyle kazma animasyonu bence gayet daha güzel. Aa! Demir bulduk lan. Bak keyfi oynasam bu kadar şanslı olamam ha. Hep böyle videoya, hep böyle çoğu zaman dikkatlice bakıyorum. Hep böyle videoya denk geliyor. Mesela keyfi oynadığım zaman hiç böyle denk gelmiyor abi. Hep böyle videoda portal denk geliyor, şey denk geliyor. Hep böyle. Şimdi ben çubuktan bir tane kılıç, bir tane balta, bir tane de kazma yapıyorum ve envanterimizi bir güzel düzenleyelim. Şunlar bir yatak falan şurada dursun. Şöyle düzenleyelim biz bir. Tamam. Böyle güzel. Şimdilik en azından. Taş devrine geçmiş olduk. Şunu alayım. Harika. Güzel. En azından demir bulduk. Şimdi hangi eve çökeyim? Bence bu ev güzel değil hocam. Kılıç da çok güzel ha bu arada. Bura olabilir bak. Bu küçük bir ev. Aynen öyle bak, bomboş. Buraya biz çöküyoruz abi. Şunları ben bir kırayım. Evin çünkü ortamını büyütelim. Taştan ocak yapabiliyor muyum? Ona bakayım. Evet, bir tane yapabiliyorum. Güzel. Şimdi şu odunlardan bir tane de sandık yapayım ben. Onu da şu köşeye bırakalım. Şu malzeme hatta durur. O malzemeler bir dursun bende. Ben o malzemeleri bir şey yapacağım. Bir dakika. Şöyle envanteri şimdilik düzenleyelim. Hatta dur şunu da pişireyim. Bak gördünüz mü? Animasyonlar falan gerçekten güzel. Şimdi ben bununla şuraya ben bir altın yazayım. Bir tane mi yapabiliyoruz? Başka yapamıyoruz değil mi? Evet, iki tane eksik. Şöyle dursun. Hatta ben böyle durmasından rahatsız olurum abi. Ben şunları tekrar şeye çevireyim. Bu böyle altın parçası şeklinde kalsın. Yünleri de şuraya bırak. Aman attık dur. Bunu da şöyle bırakalım. Pişmiş mi? Evet, pişti. Experience'lar falan. Modlu survival oynuyoruz. Şöyle.
Şöyle yemek de yiyelim. Böyle tekrardan geri döndüğümü duyurmak istedim bu arada arkadaşlar. Tekrardan geri döndüm. Bunu da söyleyeyim. İlk evimizde bu. Yani ben yapmadım. Köye çöktük. Evet, şöyle de kuleye çıkalım bir. Hatta ben şu samanları bir toplayayım. Samanlara gerçekten ihtiyacım var. Samanlardan ekmek yapıyoruz. O da bize gerçekten güzel gidiyor. Akşam oluyor, uyumamız gerekebilir. Bu arada oyunda bence en çok sevdiğim şey animasyon. Creeper animasyonu çok güzel abi. Böyle seni kovalarken falan dört bacağı birden hareket ediyor. Gerçekten hoş bir şeydir. Böyle pek diyebilirim. Şimdi ben bir eve koşayım, yoksa bunlar bizi patates edecek yakında. Uyumazsak lan. Sen kalk, ben uyuyacağım. <laughs> Allah Allah. Lan niye benim evime çöktün? Git. Allah Allah. Şuradan dur ekmek yapayım. Ha, buğday yapacağız. Buğdaydan da ekmek yapacağız. 2 stek ekmeğimiz falan olacak bu arada. Bayağı bir ekmeğimiz olur diye tahmin ediyorum. 39 tane, güzel. Teker teker yapalım. Bence bu mod gerçekten güzel. Sadeden, en azından sade survival'dan daha güzel gözüküyor. Ve bence çok da hoş. Evet, böyle bugün böyle bir video yaptım. Geri döndüğümü duyurdum. Ve bugün bundan sonra daha çok video gelecek. Hatta ben size haftada 2 gün, bir haftada 2 gün de bir haftada 2 video geleceğini söyleyebilirim. Konuşamadım. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.